Arkadaşlar, bu gezerken dolaşırken bakın neyi gördüm. Burada bir tane gözlüklü, adını bilmediğim biri var ve kıyafetleri, makyaj şeyi bile var şurada, yeşil yeşil boyalı boyalı. Bir sürü güzel şey var. Köpek köpeği var, kıyafetlerini de. Ayrıca şu siyah elbiseye bayıldım. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki de bu mor saçlı çok güzel bir partiye gidiyor herhalde bu kız. Altın altın patenleri var ve kıyafetleri çok moda. Köpüşü bile çok tatlı. Çok güzel kıyafetler falan, çok güzel. Neyse, diğerine geçelim. Bu kız bana benziyor. Evet, bu kız bana benziyor ama benim tenim bu kadar esmer değil. Ama çok tatlı. Kedisi de çok tatlı. Artı bu biraz pijama partisine benziyor. Aynen, bunun herhalde şeyi pijama partisi. Arkadaşlar herhalde bunun tarzı da spor çünkü kaykayı var. Köpeği de biraz spor köpeği ve suyu var şurada. Şurada suyu var ve bu kız bize vardı herhalde. Vardı ama bu kıyafetler yoktu bizde. Arkadaşlar bakın, bunun da herhalde tarzı spor. Şurada su şişesi ve şurada kaykayı var. Bu kız aslında bizde vardı sanırım ama köp köpeği ve eşyaları daha yoktu. Arkadaşlar son olarak bu kaldı ve bunun şu tavşanı çok şirin değil mi? Çok şatlı. Bunun herhalde konsepti biraz konser çünkü arkada konser resmi var. Ve buradaki elbiseler çok fazla tarz gözüküyor. <gasps> Şu kulaklı taca bayıldım ve mor saçlara, topuz yapışına, şu gözlüğe ve şu elbiseye, şunların hepsine bayıldım. <gasps> Şu elbise de çok güzelmiş, şu da çok güzelmiş. Ben buna bayıldım arkadaşlar. Tavşanına üstelik. Şu ayakkabılarla şu elbise çok güzel gitmez mi arkadaşlar? Aa, bir de şu elbise ve şu ayakkabılar mükemmel gitmez mi? Arkadaşlar bu da son şeydi. Görüşürüz. Bunlardan bir tanesini belki alabiliriz.